Emanet amına koyayım ya.
Rahat ol be abi.
Rahatım abi. Ne zaman gazlasam bir yerdeyiz amına koyayım.
Göz hocamı kapatsana.
Yapma diyorsam yapma. Allah Allah.
Göz hocamı kapatsana.
Oo. Oo, selamun aleyküm. Evet, ben Ünal Turan.
Yine hızlı bir akşam lan.
Yine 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 hızlı bir akşam.
Selim abiye bak.
Bu bu akşam çok hızlıyız. Bu akşam herkes çok hızlı. Evet. Arkadaşlar, herkes yayında kalsın. O ne be ya. Evet, herkes he, he.
Ya bu Yasin var hiç Allah kitabı bilmiyor.
Bu akşam bu akşam çok hızlı beyler. Bu akşam hepinizi çok mutlu edeceğiz. Pilotumuz Özer. Ee, ko Özer bak, bu arabayı ya sakat sürersin ya da şerefime iner başka arabaya binerim.
Ben de buradayım.
Bak, ko-pilotumuz ve yardımcı ekipmanımız Faruk Asırcı. Sağ taraf direksiyon mahallinde bulunan Özer Yıldırım. Yan koltukta oturan Ünal Turan.
Ben burada ağırlık yapıyorum sanki ya Ünal abi. Ben
Muhteşem bir yarış.
Evet kuruluyorlar.
ağırlık yapıyorum.
Senin aslında senin yerin başımızın üstü ama arka
Hadi kurul.
Allah razı olsun abi.
koltuktasın. Evet. Arkadaşlar, bu gece bu gece alevli alevli hızlı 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 ve tehlikeli bir yarış var.
Selim abiye bak ya.
Sağda polisler şu an yatıyor, bizleri bekliyorlar. Ee, yine istihbarat e, muhteşem derecede bir haber almış. Hepsi tetikte, hepsi tetikte bekliyorlar ama çok güzel bir gece olacak.
Hay kanka. Yolun tam karşısında değil mi?
Ee, yorumlarınızı kesin, yavaşlatın yorumlarınızı ki yayın yayın donmasın arkadaşlar.
Gördüm kanka. Geçtim şu an poliste. İnşallah peşimize düşmez. Sağ ol.
Yorumlarınızı azaltın arkadaşlar.
Sağ ol abi. Hadi.
Arka taraf kıyamet gibi, çok kalabalık.
Evet şu an arabaları kuruyorlar.
Evet, şu an şu an şu an iki araba deneyecek, iki G T R. Biri siyah, biri beyaz. Arkada üç yüz elli. Ozan Ozan onların ikisini de deleceğim diyor. Pes ettireceğim. Sağdan. Beyler, bu akşam çok hızlı. Muhteşem bir gece olacak. Evet. Böyle bu, bu yayın bu yayını her zaman yapmıyorum. Ee, bu yayını sizler için yapacağım. Evet. Bu gece çok hızlı olacak dediğim gibi. Ee, teşekkür ederim. Ee, ladies and gentlemen. E, Mego söyle.
Dur dur dur. Dur. Ya abi niye kurmuyorlar arabaları abi?
Evet. Evet, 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 evet. P E S otuz altı da burada. Plaka vermiyoruz arkadaşlar. Bunlar nerede?
Ama Mesut laf diyor güzeller.
Bunlar bunlar geri dönüp geri, geri mi basacaklar?
Yani yapacaklar aynen.
He? Evet, geri dön. Oo, oo bak.
Selim abi ya. Pilot abi.
Sürebiliyor mu?
Ya baba abi baba.
Şaka yapıyorsun ya.
Tabii canım.
Gelsin trafik yapalım kardeş. Sıkıntı yok.
Ya.
Sen bir buçuk trilyonluk arabayla sağ sol yap. Evet beyler, şu gördüğünüz arabaların hepsi bizden. Karşı şeritte gördüklerinizin hepsi dönüp dönüp geliyorlar. Dediğim gibi hızlı bir gece olacak. Ee, şu an evet evet sağda sağda eskort geldi ama ne eskortu bilmiyorum. Yol verin gitsin. Evet, onlar gitsin. Biraz sonra yolu keseceğiz. Ee, e, az sonra az sonra oturacaklar.
Hiç bilseydim önden çekseydik abi onları ya.
Niye yakalayamaz mısın?
Yakalayamaz abi. Nereye?
Özer geçme, geçme de nereden gideceklerini görelim. Özer, senin burada yapacağın ne biliyor musun?
Ne yap?
Bunları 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 üçüncü köprü yoluna salmak. Söyle.
Selim abi! Abi üçüncü köprüye gidelim. Üçüncü köprü. He? Abi bir basın görelim ha. Boy... Tamam boy alalım arabaları bas.
Sen şuradan sağda yat. Sağ, sağda yat. Evet arkadaşlar, üç yüz elli ile giden arabaları göreceksiniz. üç yüz elli kilometre hızla. Özer hocamın az bir şey aç babacığım. Dışarıdaki arabaların seslerini duyalım. Şu teybi de kısalım babacığım. Babiş.
Şu an kuruyorlar abi.
Evet. Evet şu an şu an evet şu an başlıyor.
Geçecekler herhalde.
Bir tarafta sol tarafı kesse, aha başladı. Evet, ikisi şu an denedi. Otur Özer. Evet, beyaz beyaz. Beyaz bir tık öne çıktı yavaş.
Çok geçiyor abi sırayla abi.
Ha, beyaz beyaz bir tık geçti. Bence burada bir daha kurmaları lazım.
Yol çok zor ya. Ya abi üçüncü köprüye gitmemiz lazım ki.
Abi gideceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı yorumlarınızı azaltın. Azaltın.
Yayında olmasın. En aşağı.
Beyazsa beyaz, siyahsa siyah. Aranızda bir deneyin. Evet, şu an birebir net göreceğiz. Sileceği bir tık çalıştır. Evet. Arkadaşlar e, siyah diyenler siyah yazsın, beyaz diyenler beyaz. Ya da kalp atsın. Özer otur. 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 Evet. Evet. Beyaz yine aldı. Yavaş. Kes yolu. Kes yolu. Kes yolu. Evet. Tekrardan selamünaleyküm. Ee, arkadaşlar yoruma kapatmıyorum. Ee, hepiniz gönül rahatlığıyla izleyin, içinizden gelenleri yazın diye. Evet. Yavaş. Yavaş.
Deni, ne, deneyecekler mi? Evet. Japonların Japonların efsaneleri G T R'lar. Evet. Oo, alevi gördün mü? Beyaz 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 biraz doluya benziyor. Oğlum bu beyazdan çıkan alevlere bak. Bak araba yanacak ha. Evet dostlar. Ne oldu? Özer, diğer grup nerede? Arkadaki arkadaki.
Herkes arkada abi.
Evet, arka arka taraf cehennem yeri. Nerede?
Hadi. Abi üçü, duracak bir yer mi?
Aha Mertcan. Mertcan'la otur. Lan arabada dört kişiyiz. Dört. Neyi deniyorsun? Ozan Ozan. Önüne bak.
Sakin oldum amına koyayım.
Önüne bak. Önüne bak. Lan Özer üç yüzde nereye gidiyorsun Özer?
Karışma be.
Özer yavaş. Ya Özer senin süreceğin arabanın var ya bak. Vallahi o direksiyona geçersem sana ben adamı çıldırtma.
Zıpla.
Aha.
Aa Mertcan da.
Oo Mertcan'la oo.
Hayırdır? Benim abi.
Mertcan ne oldu lan? Ha?
Allah Muhammed aşkına ya.
Aha evet.
Yasin var ya katil amına koyayım ya.
Anladım ki benim hızlı bir araba almam lazım. Anladım ki. Ben hemen M üçü satıyorum babacığım. altı nokta bir bir tane süper şarjörlü Camaro alıyorum kendime. Ve şu gecelerde onu bunu komple deliyorum. Evet. Garibim E otuz sağda solda gidiyor. E otuz üç yirmi beş sağda. Tın tın yolundan giderken yanında üç yüzde geçen bir G T R E otuzu sallamıştı. Evet. Şimdi arkadaşlar şu an arabaları kuruyorlar. Biraz sonra bunlardan sonra diğer arabalarınki var. Özer önüne de bak. Özer önüne de bak.
Yavaş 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 yavaş. Şu B M W'ye yol verin gitsin.
Nereye bizde?
O değil. Buradaki B M W. Jeep'i de. Evet. Şu an önleri boş mu? Hadi. Hadi. Abi en güzel yer üçüncü köprü yolu. Ya sen de pezevenge bak. Geç sağdan. Atla git, gitmiş onun arkasına girmiş. F R bizim Mertcan mıydı? Vay. Ozan'a bak. Ozan kapattı gidiyor. Evet. Arkadaşlar e, yayından çıkmak istemiyorum. Lütfen benim şarjıma bakın. E, ve şarjıma bakan arkadaşlar söylesin şarjım kaçsa. Ona göre e, e, yayını devam ettireceğim. Ben hiç çıkmıyorum. Sizler girin böyle tek tek. Biriniz baksın ve şarjım yüzde kaç yazın buraya. Evet, isteğimiz üzerine e, denememiz üçüncü köprü yolunda olacak. Yaklaşık yirmi beş araba deneyecekler. E, muhteşem bir gece, hızlı bir gece.
Şu Mertcan şey.
Evet, her cumartesi böyle güzelliklerle ve cuma akşamları böyle güzelliklerle sizlerle olacağız.
Ozan! Tunç'u çağır, Tunç'la dene üçte. Üçte Tunç'la dene üçte.
Tunç burada geldi. Tamam, iki.
Tunç'la dene Tunç'la.
Geçtim diyor.
Denediniz mi?
Ozan'la denedin mi? Ama yakıyorsun ha.
Özür camı kapat ya. Anasını sikeyim ha.
Abi ben ben benim Nissan'a en güzeli Supra motorunu koyup bunları bu gece her gece ele getmek lazım. Bak, aha da buraya yazıyorum. Aha da buraya yazıyorum. Nissan'a e, Supra makinesini koyup bin artı üstü yapacağım.
Onunla herkesi deneyeceğim.
Onunla herkesi deleceğim. Bu şu an üçüncü köprü yolundayız. Emniyet amirleri lütfen rica ediyorum. Yapmayın böyle şeyler. Geçen çevirmeye girdik. Adam bana dedi ki bir saattir dedi canlı yayından sizi izliyoruz. Sonunda dönüp dolaşıp kucağımıza geldiniz. Ee, ben de dedim e, teşekkür ederim. Sonra bana dedi o yayını kapatır mısın? Ben de ona dedim seni seviyorum. Sayın abim teşekkür ederim dedim ve kapatmadım. Biliyorsunuz. Devam ettik. Evet, şarj, şarjım şu an sekiz bin yüz elli kişi var.
Kaç kişi izliyor?
Arkadaşlar e,
Alo.
biraz sonra biraz sonra çok farklı şeyler olacak. Evet, kendime iki J Z'li bir makine yapacağım. Dur Ozan'a Ozan'a bir söyleyeyim de bir sıksın, bizi mutlu etsin. Babiş! Öyle bir ufaktan yokla bakayım. Bir yokla yokla. Yokla. Çek ikiye. Ha, yokladı sadece. Neyse. Çok sevmedim. Arkadan başka bir özel camı aç.
Şu an geliyor abi, herkes geliyor da. Burası radarlı olduğu için basmıyorlar.
Burada radar mı var?
Tabii. Üçüncü köprüye basacağız. Ya, anayla yavru basıyor.
Oo. Evet.
Ozan'a bak, garibim ya. Garibim. Özel ya.
Abi G
Onu şimdi diyeyim lan benim abim geçti.
G T R ayrı bir olay ya. Ne bakıyorsun? Amına kodumun topu. Aa, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Pardon. Ağzımdan küfür çıktı. Evet. Biraz sonra biraz sonra çok farklı şeyler olacak. Biraz sonra hepiniz çok mutlu olacaksınız. Tam tamına iki üç dakika sonra farkındalık yaşayacaksınız. E, mutluluk saracak dört bir yanınızı. Her yerden ateşleri göreceksiniz. Alttan, yukarıdan, aşağıdan, kaputtan. Oo. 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 Evet. Bu Ahmet var ya tam kaşar ha. Aha Ozan. Evet.
Haber geldi, karşıdan yirmi araba geliyor.
Evet arkadaşlar. Aldığımız istihbarata göre karşı takımından da, yani Anadolu yakasından da kırk beş araba geliyormuş. Muhteşem. <laughs> Çok abarttım. yirmi arabaymış. Yani yirmi beşte ben koydum. Ne olmuş sanki? Evet.
Yolda takılırlar, rahat ol. Evet.
Biraz sonra direksiyona ben geçiyorum. Vay ladies and gentlemen. Söyle. Söyle söyle. Artık kim, kibar bir Karslı oldu.
Dur dur.
Eskiden söylerdi. E tabi ünlü, ünlülük her insan beceremiyor yani ünlü olmayı. Biz yedimizde neysek Allah nasip ederse yetmişimizde oyuz.
Arkadaşım.
Özer, Özer burada şimdi söylemezsen ladies and gentlemen'i duvarına çöktürürüm.
Ladies and gentlemen de Mgo, Mgo dela le dela.
<laughs> Mıgı delalet bela. Yani burada demek istiyor ki rollü gece, rollü geceler güzeldir kıymetini bilene.
Bu sözü
Eğer beni sevmiyorsan yavrum sana güle güle.
teşekkür ederim. Hafta içi büyük bir deneme var. Ee, hafta içi çarşamba, salı çarşamba bekleyin.
Ee, evet İmparator o yola geldik arkadaşlar.
Herkes herkes plakasını sökmüş. Çok güzel duruyor be. He. Arayı aç arayı. Şunu bir çekeyim şöyle. Çok güzel duruyor. Vallahi çok güzel duruyor ya. Arkadaşlar yoruma kapatayım mı, ister misiniz? Yoruma kapat diyorsanız yoruma kapatacağım. Evet, evet gece. O gece, o gece başlıyor. Evet arkadaşlar.